Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyorum. Ve yanımda Yusuf ve Batuhan var.
Merhaba.
Ne habersiniz lan?
İyi sen.
İyiyiz abi abi.
Beyler biraz sesiniz yüksek çıksın.
Ne yapıyorsun? İyi, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Sen ne abi?
İyiyiz kardeş. Abi Batu, hatırlıyor musun?
He.
Hani ben bir keresinde diğer vid- ikimiz video iki, iki gün önce iki, ikimiz bir ben video çekmiştim, hatırlıyorsun değil mi o günü?
Evet.
Orada işte ben ben atıldığımda ne yapıyordunuz biliyor musun? E e e falan var ya.
<laughs> İzlemiştim ben o videoyu, çok güzeldi ya.
Abi çok komikti orası be.
Hangisi?
Kamer hani bir şey vardı ya oğlum, ikimiz bir video çekmiştik ya.
He.
O bayağı komikti ortaları ve kameraya izleyen kim?
Kameraları, biriniz kameraları izleyin.
Ben öldüm bu arada.
Beyler mor katil değil, Weapons'ta görev yapıyor çünkü.
Sarı kart.
Aa gördüm. Batu'yu gördüm, ölüsünü gördüm.
Aynen. Sarıdır abi.
Ee, kim Batu katil?
Tamam. He.
Yellow.
Mehmet.
Ha?
Mehmet katil.
Ben değilim.
Yellow.
Mehmet katil.
Yellow katilmiş.
Mehmet Mehmet. Memoli Memoli Memoli.
Yellow abi.
Memoli Memoli Memoli. Memoli Memoli Memoli.
Oğlum hadi ya.
Biraz yüksek sesle bağırın ki sizi duysunlar.
Tamam. Ne, ne zaman atacaksın bu videoyu?
E, bitirdiğimde hemen atarım herhalde. Abi at oha be.
Tamam.
Abi
Atılmadı kimse.
Çok mu geliyor sesim şu an?
yeter ya.
Şu an sesim çok mu geliyor?
Yok ya, az geliyordu. Şimdi biraz daha yükselttin. Bir saniye gençler, hemen gel.
Zaten ölecek.
Geri geldim gençler. Be üstteki, e, üsttekini yapıyorum. Aa pembe ölmüş. Pembe yellow öldürdü. Yellow.
Ya abi siz ne yapıyorsunuz?
Yellow abi, yellow diyorum bak.
Ne oluyor?
Yellow.
Aa o report etmiş. Ben bastım sandım lan. Yusuf yellow'a ver.
Tamam, verdim verdim. Tuvalet. Kanka bir gün ayarlarsın değil mi sesini aç, ay şey görüntünü açmayı böyle. Bir videodayken.
Aa yellow gitti.
Tamam. Şu an videodasın. Şu an videodasın değil mi?
Videodayım, merak etme.
He, Tamam.
Kazandık beyler, girin.
Evet.
Host kim bu arada?
Ben değilim.
Batu sen misin? Tamam okey. Beyler sesleri kapatın. E, o zaman videodayken kimin impostor olduğunu anlaşılmasın.
Aynen.
Tamamdır. Mikrofonları kapattık arkadaşlar. Şimdi ben gene impostor değilim ama olmak istiyorum. Evet, şurada çöp görevimiz var. Tamam. Evet, Yusuf impostor değil. Evet, elektrik kesildi arkadaşlar.
Kanka öldün mü sen?
<laughs>
Ben
Şerefsiz Batu, şerefsiz. Batu başlatsana oğlum.
Post ben olayım ya.
Başlat direkt.
Başlattım.
Sesleri kapatın.
Ben daha gelmeden ne başladım sen? Bak daha değilim aga.
Sesleri kapatın. Evet, gene impostor diyelim arkadaşlar. Burada bir çöp görevimiz var. Buradan bir pis bir parazit kokusu geliyor. Reaktör basıldı. O sarıdan bir şey hissediyorum. Yani bir şey yapacak ama. Hayvan mısınız oğlum, yapsanıza, kaybettik.
Ben de öldüm abi.
Abi ya şerefsiz Batu impostor tabii ki.
Kimin olduğunu biliyoruz artık yani.
Kim olacak?
O zaman ya. Ballı ya.
Abi ya.
Bal yemiş de girmiş oyuna. Bal yemiş.
Yemiş yemiş sıçamamış. Manyak şerefsiz Batu ya. Abi şaka mı bu ya?
Bir şey değil.
Üç kişi kaldı. Arkadaşlar geliyoruz, buraları hemen keselim. Evet gençler geri geldik. Orada bir şey sıkıntı oldu. Beyler mikrofonları kapatın.
Yalnız e, şey e, imposter Batuhan'mış.
Kapatın kapatın. Tamam kapatın mikrof mikrofonları kapatın. Evet arkadaşlar tekrardan e, e, şimdi. Şimdi bir Batuhan'ı takip edeceğim. E, benim olduğumu sanacak ama birazcık şaka yapacağım.
Hemen görevleri hızlı hızlı yapın.
Tamam. Şimdi Yusuf'un nerede olduğunu bulmak istiyorum. Aha. Orada bir şey olacak.
Ama ağlamak istiyorum yeter ama oynamayacağım ben ya.
Kanka Batuhan. Batuhan. Yüzde yüz. Batuhan.
Arkadaşlar oynamayacağız ya. Öf ya.
Yüzde yüz Batuhan. Batuhan abi Batuhan.
Uf ya. Hiç impostor olamadım ya. Balonu. Of.
Beyler ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Niye? Neden neden?
İşim var, hadi bay bay.
Hayır oğlum ya, ne olur. Batu tek ikimiz kaldık. Sesini açsana.
Biz ne zaman bitiririz?
yirmi dakika sonra bitirelim. Sesin açık kalsın. Of ya, Yusuf da çıktı.
Yok. Yakını yok.
Senin balına var ya, küfür edeceğim ya. Al işte ya, kazandı çocuk ya. Fuck.
Mehmet Allah'ı sana sana sana
Ya şerefsiz pislik ya. Kazandı ya. Bir impost bir, bir impostor olamadım.
ya.
Başlat kanka direkt. Hı. Sesini kapat, sesini kapat.
Videoda mısın?
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Başladığında gelin. Evet, kursunda başladık arkadaşlar. Yes be. Sonunda impostor aldık arkadaşlar. Batu'dan intikamımı almak istiyorum. Ama önceden o adminde dört kişiyiz. Evet, Urple'de tek kaldı sanırım o şerefsiz. Onu öldürmeye gidiyorum. Nerede bu çocuk ya? Öf, iki saat onu aramakla uğraşacağım şimdi. Nerede bu çocuk ya?
Evet. Kahverengi ölmüş kanka. Mikrofonunu aç. Aa Batu sen de mi öldün? Batu kon...
Ha beni şerefsiz ver.
Kim? Red mi öldürdü? Tamam ben ona verdim. Tamam ben Red'e verdim kanka. Şu an arkadaşlar arkadaşımı sat. Ya Batu'yu ben öldürecektim ya. Nerede öldü ki? Abi Batu'yu ben öldürecektim. Ama başka biri öldürdü. Şu Red'i ben bu yüzden atacağım onu. Şimdi şu Yellow'u çok kızdım. Bu yüzden onu da öldürmek istiyorum. Bakalım kim kim verecek. Şu mor sanırım Türk. Herkes bana verdi amık ya. Ben de şab- ben de sabotaj veririm. Umarım kimse yapmaz. Ha, of. Öf. Ha? Vay be benim arkadaşım. Ama onu suçlayacaklar. Geri zekalı ya. Abi şaka mı bu ya? Of. Ben niye suçlandım şimdi? Umarım red gitmez. Ne yapacağız ya? Böyle olmadı bak bu. Bu hiç öyle olmadı. Ne biliyorum ben bu boku diyor ya. Salak mıdır nedir? Hadi verin arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Communication'a sabotaj yaptım. Şu anda onu çözecekler. Ben de arkadaşımın birini öldürmesini bekleyeceğiz. Tabii ki burada öldürürse çok anlaşılır. Ama evet. Yellow dedi. Evet kardeşim kazanıyoruz. Batu biz kazanacağız ha.
Tamam bana ne kazanan? Green, green, red, red.
Kanka sesimiz full açık dursun. Sesimiz açık dursun.
Videoda mısın?
Evet.
Bulmuşsun en son. Ya
Yo, aha kazandık biz.
Şimdi bekle sen. Sen öldürme ama red bekleyecek. Sen de bekleyeceksin.
Red seni öldürdü. Ben seni öldürecektim ama.
Bekle.
Neyse başlat direkt. Tamam, ben sesimi kapattım. Evet devam ediyoruz şu an arkadaşlar. Evet. Bakalım kim imposter olacak? Hayır depolama alanımızda da ya. Of. Ya imposter olamadık. Ne yapacağım ben? Elektrik dop dolu. Mor imposter kanka. Mor imposter.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
İnsan sen diyeceğim var.
Gerçekten mor imposter. O öldürdü elektrik kapısında. Sen neredeydin?
Ben şeye gidiyordum reaktöre.
Hı.
Eğer sen sen bak yine öldürürüm ha. Purple Killer yaptım, bunlar bana verecek.
Gençler devam ediyoruz. Batu neden bastın?
Sen de öldürüldün.
Ha?
Sen de öldürüldün.
Ben ben ne ben ölmedim ki.
Sen ölmedin mi?
Oğlum ben ölmedim.
Ha, o, o katil bro. Ölmüşsün sen, beyazsın Memo B K K.
Oğlum ben ölmedim. Ben yaş ben oynuyorum olarak gözüküyorum.
Oğlum ölmüşsün.
Ben oynuyorum şu anda.
Sen de. Abi bro katil ya.
Şu anda seni şu anda seni takip ediyorum. Görmüyor musun beni?
Yo, arkamda kimse yok. Kesin abi bro ya.
Aynen yani. Kanka şu burayı atsana ya. Neyse. Mikrofonu kapat. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yes be. Tek başımayım. Şimdi.